Üsküp'ün yakınındaki köylerden birinde çilek tarlasındayız. Ya şu çileklerin güzelliğine bakar mısınız? Üsküp'e gelince mutlaka pazara gidin ve çilek alın. Ee, çocukluğumuzda yediğimiz gerçek çilek tadını hissedeceksinizdir. Ee, ben çok e, beğenmiştim. Bu verimli topraklarda ne ekseniz fazlasıyla ürün alıyorsunuz. Üsküp zaten hem e, köylere çok yakın hem bir o kadar da e, şehir merkezi şeklinde bir yaşamı e, beraber sunuyor. Bence o yüzden e, yaşamak için ideal bir yer. Üsküp'ün etrafı böyle çilek tarlaları ile doludur. Lübeten'e çıkarken ya da Patiçka Reka'ya giderken e, bu şekilde bir sürü çilek tarlası görürsünüz. Mayıs ayında e, köyden çileğini getirenler pazarlardadır. Aslında e, Üsküp daha da çok tanıtabilir çileğini, daha da çok geliştirebilir diye düşünüyorum. Şimdi bu güzel tatlı görüntülerle sizi baş başa bırakıyorum.